İyi akşamlar diliyorum herkese. Çeyrek final maçları gerçekten çok stresli geçiyor. Allah'tan büyük bir sakatlık olmadı. İyi bir maç oldu. Çok çekişmeli oldu. Rakiplerimizi de tebrik ediyorum. Biz bu maçı alacağımıza inanıyorduk. Çünkü daha hazır değildik ama bu maça doğru biraz daha fazla geçen haftaki bay olmamızdan dolayı bayağı bir dinlenme fırsatı oldu. Hem de idmanlarımızı daha güzel yaptık. Bu maçı yeneceğimizi biliyordum. Ona göre galibiyet için odaklandık. Onu da başardık. Bundan sonra maçlar daha da zor geçeceğini tahmin ediyorum. Biz de gün güne iyileşiyoruz. Daha geçen seneden beri hiç bir araya gelmedik. Sadece bu 3 haftalık bir zamanda, 4 haftalık bir zamanda bu toplanmalar oldu, idmanlar oldu. O yüzden buna da ben iyi görüyorum. Bütün rakiplerimize başarılar diliyorum. Futbolcu arkadaşlarımı da hepsini alnlarından öpüyorum. Çünkü hakikaten gayret, insanüstü gayret gösterdiler. Çok ağır şartlarda çalışıyorlar. İdmanımız biraz zor oluyor, sıkıntılı oluyor. Ama yine de şurada yürekleriyle oynadılar. Hepsini alınlarından öpüyorum. Teşekkür ediyorum. Bu arada her zaman olduğu gibi yine ben Business Cup yöneticileri ve çalışanlarını gerçekten onlar da özveriyle çalışıyor. Hepsini kutluyorum. Saygı ve hürmetlerimi sunuyorum.
Evet, Yaşar abinin dediği gibi bayağı bir zorlu bir maç oldu. Ama sonunda kazanmayı başardık. Tabii eleme maçları artık, bu maçların telafisi yok. Şu anda da sadece rakiplerimizden birisini eledik. Hedefimiz daha üst sıralar. Umarım önümüzdeki maçları da galibiyetlerle bitirir, hedefimize ulaşırız. Rakibimizi de tebrik ediyorum. Güzel bir maç oldu. Herkese teşekkür ediyorum.